Sayın Mehmet Güzelmansur'un.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, görüşmekte olduğumuz üç yüz otuz altı sıra sayılı kanun teklifinin altıncı maddesi üzerine verdiğimiz önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, altıncı maddeyle atık su arıtma tesislerinde kullanılan elektrik enerjisinin yüzde ellisine kadar olan kısmının ilgili kanun ve yönetmelikler kapsamında geri ödenmesi hususu düzenliyor. Değerli milletvekilleri, çocuklarımıza, gençlerimize yaşayabilecekleri bir çevre, içebilecekleri su kaynakları, umutla bakabilecekleri bir gelecek bırakmak zorundayız. Ancak geldiğimiz noktada iktidar gençlerin umudunu tüketti. Gençlere umut değil, gelecek kaygısı aşıladı. Bu nedenle de gençlerimiz yaşama tutunmakta zorlanıyor. Bakın değerli milletvekilleri, Dante dünyaca ünlü edebi başyapıtı İlahi Komedya'da cehennemi tarif eder. Burada cehennemin kapısında şu yazar: dışarıda bırakın her türlü umudu. Evet, umudun bittiği yer cehennemdir. İktidar da ekonomik krizle, işsizlikle, torpille, ayrıştırmayla insanlarımızın, gençlerimizin umudunu tüketti. Ülkeyi gençler için cehenneme çevirdi. Bu cehenneme dayanmayan insanlarımız intihar ediyor. Değerli milletvekilleri, seçim bölgem Hatay'da sadece son bir ayda beş vatandaşımız intihar etti. İskenderun'dan, Arsuz'dan, Erzin'den, Samandağ'dan gelen bu intihar haberleriyle kahrolduk. on altı yaşındaki, yirmi beş yaşındaki, yirmi sekiz yaşındaki hayatın baharındaki çocuklarımız, gençlerimiz canlarına kıyıyorlar. Üçüncü sayfa haberi olarak geçiştiriliyor. Psikolojik sorunlar nedeniyle deyip üstü kapatılıyor. Psikolojik sorunlar nasıl oluştu? Neden psikolojileri bozuldu? Açıklanmıyor, umursanmıyor. Ben size şimdi Hatay'da umutlar neden tükeniyor, psikoloji neden bozuluyor tek tek anlatayım. on bir yıldır savaşın gölgesinde yaşamaya mahkum edilen, sigorta şirketleri, bankalar tarafından riskli bölge ilan edilen, sınırı terörist yuvasına döndüğü için can korkusu taşıyan, sınır kapıları kapatılan, turizmi, ticareti, taşımacılık sektörü baltalanan, altı yüz elli bin Suriyeli'ye on bir yıldır aşını paylaşmak durumunda bırakılan, yeni istihdam olanakları yaratılmayan, var olan fabrikaları, iş yerleri kapanan, en az kamu yatırımı yapılan bir ilde yaşıyorsanız umutlarınızı nasıl canlı tutabilirsiniz? Üç yıldır K P S S'ye çalışıp yandaşlar alınırken siz atanamıyorsanız, işsizlikten, gelirsizlikten bunalmışsanız depresyona girmez misiniz? Siz çabaladıkça iktidar yanlış politikaları, vurdum duymazlığı sizi kör karanlıklara itiyorsa psikolojiniz bozulmaz mı? İnsanlarımızın psikolojisini bozan, depresyona iten, geleceğe dair umutlarını tüketen iktidarın bizzat kendisidir. Gençlerimiz, pırıl pırıl beyinler ya başka ülkelere göçüyor, ya madde bağımlısı oluyor ya da hayatına son veriyor. İktidar hiçbir sorumluluk hissetmiyor. Hiçbir vicdan azabı duymuyor. Nerede yanlış yapıyorum? Bu insanlara umudu tekrar nasıl aşılarım diye durup düşünmüyor mu hiç? Değerli milletvekilleri, bu sorunun görünen net cevabı hayırdır. Dolayısıyla vatandaşın iktidardan umudu yoktur. Bu kadrolar yönetmeye devam ettiği sürece gelecekten de umutlu olmayacaklardır. Peki çözüm nerede? Çözüm konulacak ilk sandıkta iş başına gelecek olan yeni iktidardadır. Çözüm de umut da.